Eklem ağrısı ve kas yorgunluğu çekiyorsanız, bu sorunların ne kadar sakatlayıcı olabileceğini ve yaşam kalitenizi ne kadar etkilediğini biliyorsunuzdur. Ancak hem eklem ağrısını hem de kas yorgunluğunu tedavi etmek için etkili bir krem olduğunu biliyor muydunuz? Eklem ve kas ağrısı çeken birçok kişi ilaç, fizyoterapi ve diğer tedaviler gibi çeşitli çözümleri dener. Bazıları için olumlu sonuçlar sağlayan bir kaynak, Flexigen kremi gibi topikal kremlerin kullanılmasıdır. Doğrudan etkilenen bölgeye uygulandığında, yalnızca eklem ağrısını gidermekle kalmaz, aynı zamanda kas yorgunluğunu ortadan kaldırmaya yardımcı olarak tam ve lokal rahatlama sağlar. Flexigen eklem ve kas ağrısı bakımında devrim yaratmıştır. Etkili olduğu kanıtlanmış özel ve doğal bir formülle iltihabı azaltır, ağrıyı hafifletir ve yorgunlukla savaşır, anında ve kalıcı bir etki sağlar. Ben de birkaç yıl önce eklem ağrısı, şişlik ve sertlik ve kas yorgunluğu yaşadım. Bu semptomlar yürüme veya merdiven çıkma gibi en basit görevleri bile zorlaştırdı, hareket kabiliyetimi ve hatta ruh sağlığımı etkiledi. Flexigen kullanmaya başladıktan sonra her şey değişti. Ağrı kayboldu, kas yorgunluğu azaldı ve rahatsızlık nedeniyle daha önce imkansız olan aktivitelere devam edebildim. Bu krem yaşam kalitemde gerçekten fark yarattı. Hem eklem ağrısını hem de kas yorgunluğunu tedavi eden bir ürün arıyorsanız, Flexigen ürününü denemenizi öneririm. Güvenli, kullanımı kolay ve son derece etkili olan bu ürün, kısa sürede daha rahat, tazelenmiş ve daha fazla hareket özgürlüğüne sahip hissetmenize yardımcı olabilir. Umarım videom faydalı olmuştur ve bu kremi eklem ve kas ağrınızı tedavi etmek için bir seçenek olarak düşünmenize yardımcı olur. Bu sorunları gidermek için bu ürünü veya başka bir ürünü kullandıysanız, deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Ve kullandığım krem hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, açıklamadaki resmi web sitesine giden bağlantıya tıklayın. Ve bu videoyu bu deneyimden faydalanabilecek arkadaşlarınız veya ailenizle paylaşmayı unutmayın.